Herkese cümleten selamünaleyküm. Bugün çok büyük bir Osmanlı'yı ta neredeyse Altaylardan Tuna'ya kadar taşımış olan, devleti zirveye çıkarmış padişah olan Kanuni Sultan Süleyman'dan bahsediyoruz. Duyuyor musunuz? Bu bizim için önemli bir padişah. Herkesin çoğunlukla bildiği ama yine de bazı konulara değineceğiz tabii ki de. İlk başta şundan ben başlamak istiyorum. Kanuni Sultan Süleyman çok iyi yetiştirilmiş bir padişahtır. Babası Yavuz Sultan Selim'dir ve onun döneminde Yavuz Sultan Selim'in hazine neredeyse tamamen doldurulmuştur seferlerle. Kanuni Sultan Süleyman en fazla sefere çıkan ve en fazla tahta oturan, yani tahta en fazla padişahlığını, saltanatını sürdürmüş olan padişahtır. Hazineyi de doldurmuş ve vasiyeti şöyledir. Eğer benden sonra kim hazineyi doldurursa onun mührü gelecek. Dolduramayanlar benim mührümü kullanmaya devam edecek. Hazinede yani her zaman Kanuni'den sonra onun mührü kullanılmıştır. Ben Kanuni'nin şu yönlerine de değinmek isterim. İlk olarak Kanuni dediğimiz gibi çok iyi eğitim aldı çevresinde. Çok iyiydi. Bir de o zamanlar tabii ki de Edirne'ydi. Sancak, yani devletin başkenti. Sancağa gönderildiğinde ilim, irfanla uğraşmayı severdi. Kanuni'nin bir de şöyle çok güzel bir yönü var. Bu yönü şöyle ki Kanuni şiir de yazardı. Çok güzel şiir yazardı. Hatta bazen hocalarıyla şiirle mesajlaşırdı yani. Yani buradan anlayabilirsiniz ne kadar şiir, ne kadar ilim, irfan sahibi olduğunu zaten. Kanuni'nin diğer bir özelliklerinden biri çok adaletli ve merhametli olmasıydı. Çünkü babası Yavuz Sultan Selim ona böyle vasiyet etmişti. Aynı Ertuğrul Bey'in Osman Bey, Osman Bey'in de Orhan Bey'e vasiyetleri gibi. İlim, irfanı her zaman üstte tutardı Kanuni Sultan Süleyman. Ve Kanuni Sultan Süleyman devletin başlangıcından sonra ilk defa, yani devlet başladı, devlet kurulduğunda kanunlar ele alınmak zorunda ama ondan sonra ayrıca kanunları ele alan tek kişilerden biri, çok az görebileceğiz. Kanun düzenlemesi yapan ayrıcalıklı kişilerden biri. İşte Kanuni lakabını önündeki isminin Kanuni Sultan Süleyman ismindeki o Kanuni oradan geliyor. Çok adaletliydi. Hatta Cami, işte okul, medrese, mimari yapılarda çalıştırılan hayvanlara bile merhamet gösterip onların molaları vardı. İşçiler hani yapar ya işte bir iki saat çalışır, bir saat çalışır, on dakika, on beş dakika mola verir. Biz sınıfta kırk dakika ders işleriz, on dakika mola veririz öğrenciler olarak. Onun gibi işçilerle birlikte hay o inşaatta çalışan hayvanlar da mola veriyor. Hatta şöyle bir hadise vardır. Kanuni Sultan Süleyman bir gün kendi bahçesine, sarayının geziniyordur. Ve bir anda ağaçların yapraklarının kemirilmiş, böyle delik deşik olduğunu, ağacın hastalıklı ölmek üzere olduğunu görür. O da hemen incelemeye başlar. Ne olmuş buna? Kim yapmış, yapmışsa cezasını verelim diye bir bakar karıncalar. Karıncalar ağacı yemeye başlamıştır. O da ilk olarak hemen böyle ilaçlatmak, reçine etmek ister. Ama sonradan düşünür. O da bir canlı sonuç olarak. Ahirette hakkını almaz mı? Bunu düşünür ama bu yandan da ağaç da canlı. Ardından hocasına, dergahına gider. Bakar etrafta hocası yok. Yine şiir yazacağı tutar. Şiirini yazar ve masaya bırakır. Ardından geri geldiğinde ise birkaç saat sonra bir bakar yine hocası yoktur ama masada bir not vardır. Bu notta ise tam şu anki anlayacağımız halde açıklayayım. Yani ilaçlamaması gerektiğini, bu doğanın bir düzeni olduğu açıkça anlatılmaktadır. Yani ne kadar merhametli, ne kadar ilim irfan sahibi, kanunlara özenli, özenmiş bir padişah olduğunu Kanuni Sultan Süleyman kanıtlamakta, bizi her yerde gözle görebiliyoruz. Sonra Mısır'daki bir hadise daha. Mısır'a sürekli değişmektedir. Çünkü Mısır'a gelen valiler çok adaletli davranmamaktadır. Ardından yeni atadığı valinin daha fazla vergi aldığını halktan anlatır. İtirazları vardır ama öyle olmaz hemencecik. Şey, öyle olunca hemen değiştirir, eski valiyi koyar. Sen buraya iyice bak der. Çünkü vergi bir alınmalıdır. Bir daha alınmamalıdır ekstradan. Halk zor duruma düşürülmemelidir. Çünkü halk mutlu olmalı ki devletin sürekliliği gelsin, sürekliliği gelsin. Ha, İnsanı yaşatmazsa devlet yaşamaz.
Şimdi şöyle, böyle olunca Kanuni'nin birçok özelliğini açıklamış olduk. Seferlerine gelelim. Seferlerde zaten bir sürü bu örneklere rastlayabiliriz. Kanuni hem Balkanlara hem Anadolu tarafına seferler yapmıştır. Bu seferlerden birinde bir tar bir hadise, bir olay vardır. Bu hadise de şöyle geçmektedir. Kanuni'nin ordusu çok dar bir geçitten geçmektedir. Allah Celle Celaluhu. Ve bu yüzden bir yan köyde, yanlardaki tarlaları ezmektedir ordu. Ardından orada çalışan bir köylü küreğini Kanuni'nin atının önüne fırlatır. Kanuni aşağı ise attan düşmektedir. Kanuni kızar. Niye atıyorsun diye az daha düşecektim. Çünkü bir şey olabilirdi. O da der ki senin ordun benim bir yıllık emeğimi mahvetti der. Ben bu konuda haklıyım. Sen eğer Kanuniysen bu olayın benim paramı geri ver der. Kanuni karşı tarafın kendi savunmasından çok mutlu olur ve bundan dolayı ona bir, bir tane sandık dolusu altın verir. Ve der ki tüm geçtiğimiz tarlalardaki köylülere dağıt der. Böylece kimsenin hakkı yenmemiş olur. Bir hadise daha. Bir asker çok susamıştır, çok acıkmıştır çünkü uzun yollar. Şimdiki gibi arabayla gidip gelmiyor, yürüyerek, yayan özellikle Yeniçeriler. Bir Yeniçeri bir bağa girip üzüm yer ve Kanuni buna çok kızar ama o üzümün oradaki ağalar kızamaz çünkü Yeniçeri bir şey diyemezler. Ve Kanuni hem Yeniçeri ordusundan atar ve cezaya muaf tutar hem de ağalara kızıp cezaya ceza verir. Nedense hakkını savunmamalarıdır. Bu yüzden hem kendi hakkımız hem de başkasının hakkının yendiğini gördüğümüzde karşı tarafın ve kendi haklarımızı her zaman korumalıyız. Kanuni gibi adaletli olmalıyız. Bunun gibi geçmişimizde bir sürü derya dolusu örnek var. Biz bunlardan kıssadan hisse çıkarmak derler ya. İşte kıssadan hisse çıkarmazsak ne olur? Çünkü geçmişteki olaylardan, kötü, olumsuz olaylardan ders almazsak gelecekte vay bizim halimize. Şimdi gelelim kitap önerilerimize. Ben kitabımızı alıp geliyorum. Evet, aldım geldim. Şimdi bugün sırf nasıl diyeyim daha çok adaletten bahsettik. Kanunun adalet yönü öne çıktığı için. Adaletle ilgili olan sürpriz tatilde köydeyiz. Hazreti Ömer'in hayatını görmenizi isterim.
Bakın bu. Sonra Yavuz Bahadıroğlu'nun yazdığı Muhteşem Süleyman ve daha birinci sınıflar için olan Kanuni kitaplarını, özellikle Timaş'ın çok size öneriyorum. Özellikle daha benden küçük kardeşlerimiz, arkadaşlarımız için. Bu kitabı daha nasıl diyeyim, İlkokul iki üçe, Muhteşem Süleyman ise ilkokul dörtten lise üçe kadar öneririm yani tarih meraklıları için gerçekten ayrıntılı bir kitap. Herkese görüşürüz. Allah'a emanet olun.